Eskipazar Mahallesi'nde dere ıslahı ile ilgili çalışmalarda hemen hemen mahallemizde sıkıntılı sürecin sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Zor olan bölgenin yapımı tamamlandı. Şimdi bundan sonrasına daha kolay bir aşamadayız. İnşallah bundan sonra devletimiz iyi güzel bir şekilde bu dere ıslahını tamamlayacak. Bundan sonra da deredeki afatlardan, sel taşkınlarından zarar görmeyeceğiz. Onu umuyoruz. Güzel bir şekilde yerel yönetimlerle, DSİ'lerle ortaklaşa biz sorunlarımızı söylüyoruz. Onlar ellerinden geleni yapıyorlar. İyi bir şekilde karşılıklı çalışarak yapıyoruz. Ben bir muhtar ve mahalle sakini olarak burada mağduriyeti görüyorum. Hem kendim yaşıyorum hem görüyorum. Vatandaşlarımızdan yine sağ olsunlar, Allah razı olsun. Herkes yeteri kadar özveriyi bulunuyor. Beraber bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Bölge eski görüntüsünden çok daha ileride bir şekilde olacak. Yeniden parkelerimiz, yeniden dekoratif aydınlatma ışıklarımız yapılacağını söylüyor yerel yönetimimiz. Güzel bir şekilde olacak. TRT duvarlarımız daha temiz, yeniden kanalizasyon, su, altyapı çalışmalarımız olacak. Güzel bir şekilde mahallemizin yeni, güzel, vizyonlu, güzel bir mahalle olacağını düşünüyoruz.